Selamun aleyküm arkadaşlar. Gündür video çekmediğimin farkındayım. Elimde stok video vardı. O videoları paylaşıyordum. O yüzden son birkaç gündür video çekmiyorum yani. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar baştan bir söyleyeyim. Abone olun. Yorum yapın. Ya nokta dahi olsa yorum yapın bize. Öyle söyleyeyim. Bir de beğenirseniz var ya çok güzel olur. Şu kardeşinize bir güzellik yapın. Öyle söyleyeyim yani. Abiler Endonezya'dan evlendikten sonra derseniz ki lan kardeşim ben nasıl boşanabilirim? Ya da e, bu aslında bugünkü e, mevzumuz nasıl biliyor musunuz? Böyle bir şey oldu. Bir arkadaşımız İstanbul'da hanımını eve bırakıyor. Annesiyle beraber yaşıyorlar. Annesi evde bıraktıktan sonra annesiyle kız tartışıyorlar. Bu tartışma e, ağız dalaş oluyor. Tabii ki böyle kavga dövüş yapmıyorlar. Ağız dalaş oluyor. Ağız dalaş olduktan sonra kız dayanamıyor. Gidiyor polise şikayet ediyor. Damadın annesini. Ondan sonra yani kaynanasını. Ondan sonra da şikayet edince damadın annesi de diyor ki bu kadın diyor benim oğluma layık değil diyor. Şikayet ediyor. Yani kızın ne gelecekse gelsin başına derdine muhabbetine. Ondan sonra bu şikayetler muhabbetinde tabii ki e, bize de söylediler. Dedi abi böyle böyle bir durum var. Anlattı, biz her daim e, takipteyiz çocuğu, sıkıntı yok. Şimdi kız ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Kız bizim ülkemizde olduğu için adamlar uğraşmak istemedikleri için ve bu olay ben ilk duyduğumda kamu davasına dönüşürse mahkeme açılmış. Kamu davasına dönüşürse ülke bırakmıyor. Direkt davayı devam ediyor. Sen şikayetini geri alsan dahi devam ediyor. Devam ettiği için de kamu davasına dönüşüyor. Kamu davasına dönüştüğü için de ülkeden deport ediliyor. Şimdi bazı arkadaşlar Endonezya'dan evlenirken şöyle düşünüyor. Ben diyor sıkıntı olmaz, evlenirim. Hiçbir şey olmaz. Şimdi Endonezyalılar ben, e, benim annemden babamdan da yaşarlar. Şimdi hiçbir kadın, hiçbir kadın ya da hiçbir bayan kaynanayla yaşamayı istemiyor arkadaşlar. Bunu bir aklınızın bir köşesine koyun. Kimse istemiyor kaynanayla yaşamayı. Dersen ki lan ben, ben görüyorum işte kaynanasıyla yaşıyor. Şimdi şöyle bir şey. Kadının başka çaresi yani eğer elinizde bir e, çare varsa hani derseniz ki ya ben e, ailemden ayrılırsam da e, yaşayabilirim gibisinden düşünüyorsanız e, evliliğiniz için eğer çocuğunuz da varsa evliliğiniz için o aileye ayırın. Yani anne babadan ayırın. Ayrı yaş. Bu en büyük örneklerden bir tanesiydi. Neredeyse Endonezya ile Türkiye arasında kriz yaşanacak raddeye geldi arkadaşlar. Bu sadece bak hiç basma o e, krize neden olabiliyorlar. Neden? Krizi eğer şu an zaten kız hamile. Biz e, çocuğun ve kızın adını vermeyeceğiz. Ama dediğim gibi kız şu an hamile. Eğer kız o hamile çocuk düşmüş olsaydı Endonezya ile Türkiye arasında kriz yaşanırdı, öyle söyleyeyim. Şimdi e, bazı abilerimiz diyor ki ya ben diyor alacağım diyor annemin babamın yanında yaşatacağım diyor. Endonezyalı bir bayan kolay kolay annesinin babasının yani kaynanasının yanında yaşamaz. Endonezya'daki Endonezya'daki kaynanayla Türkiye'deki kaynana arasında dünya farkı var. Ben size söyleyeyim. Yani Endonezya'da şöyle bir şey var arkadaşlar. Evlendiğiniz zaman er-, erkek gelin oluyor. Erkek gelin olduğu için de kız tarafının evinde yaşıyorsun. Kim ne derse desin. Güveysi gidiyorsun oraya. İç güveysi gittiğin için seni hor görüyorlar. Ana, o kızın anasının babasının evinde olduğun için seni hor görüyorlar. Aynı muhabbet sen kendi annenin babanın yanına yaşa-, yaşattığın zaman Endonezyalı bir bayanı fark etmiyor Endonezyalı bayan olması. Yani yabancı bir bayan aldığınızda hani mesela anneniz diyor ya bu benim kızım. Değil arkadaşlar. Buna e, inanın yani değil. Hiçbir anne baba gelinini kendi oğlundan, kendi kızından öteye götürmez. Yani onlardan üst, üst seviyede görmez. Hepsi diyor ki mesela bu benim diyor gelinim, sen diyor benim damadımsın diyor annesi. Aslında öyle bir şey yok. En küçük bir kavgada yani kaynanası oğlunu savunuyor, kız dışlanıyor. Öyle söyleyeyim. O yüzden ben size söylüyorum, annenizden babanızdan evliliğinizi ayrı tutun. Onlardan uzak olun ve hiçbir probleminizi ailenize anlatmayın. Eğer en küçük bir problemi anne, ailenize anlatırsanız devamı gelir ve bu şekilde de kavgalarınız devam eder. Ben size söylüyorum arkadaşlar. Hani bu işi sürekli biz anlatıyoruz. Anlatırken de bazı abilerimiz alt, işte yorum, yorum yapıyorlar e, şeylerin altına. Bazı kardeşlerimiz de diyor ki ya siz diyor kimsiniz ki diyor e, insanlara diyor böyle şeyler anlatıyorsunuz. Biz hiç kimseyiz kardeşim. Biz hiçbir şey bilmiyoruz yani öyle söyleyeyim. Sadece biz yaşantılarımızı anlatıyoruz. Endonezya'dan evli olup da mutlu olmak istiyorsanız bizim tavsiyelerimize uyun. Ama mutlu olmak istemiyorsanız yeni bir başlangıç yapmak istiyorsun. Ne olursa olsun sen nasıl başladıysan biz de öyle gidelim muhabbetine gidiyorsan biz gerçekten çok sıkıntılar çektik. Ve bu sıkıntıların üzerine size anlatıyoruz ki diyoruz ki kardeşim bunu bu şekilde yapman gerekiyor. Eğer bu şekilde yaparsan benim kaç tane tecrübe sayesinde bu, bu, bu raddeye geldim. Eğer sen diyorsan ki ben de o tecrübeleri tatmak istiyorum. Gidersin kardeşim oradan evlenirsin. Gelirsin buraya kimsenin tavsiyesini dinlemezsin. Ailenin dahi tavsiyesini dinlemezsin. Gelirsin buraya geldikten sonra kendi tavsiyelerinle, kendi o kendi tecrübelerinle göreceksin ki biz ne söylüyorsak aynısını sen yaşayacaksın. Biz de sana diyoruz ki kardeşim biz en üst seviyedeyiz şu anda. O başlangıçtan en üst seviyeye gelmişiz. Sana diyoruz ki o başlangıçta kalma. Gel bizim gittiğimiz şu anki seviyede yürü. Ama sen ben dediğim gibi başta da söylediğim gibi sen ben kimsenin tavsiyesi üzerine e, gidemem diyorsan eyvallah. Dediğim gibi arkadaşlar e, biz sürekli kardeşlerimiz olsun, abilerimiz olsun sürekli telefonda konuşuyoruz. Sürekli bize anlatıyorlar. Sürekli biz dinliyoruz. Öyle söyleyeyim. Bizim de sıkıntılarımız yok mu? Bizim de sıkıntılarımız varken bizim sıkıntılarımız varken harici olarak o insanlar da bize e, yönlendiriyorlar kendilerini. Onlar da bizi e, arıyorlar. Abi diyorlar işte böyle bir sıkıntımız var.
Onların sıkıntılarını da e, kendimize sıkıntı edinip hem onların derdini dinliyoruz hem onlara e, tavsiyelerde bulunuyoruz. Ve bu şekilde devam ediyoruz, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi Endonezya'dan evlendiğinizde ailenizi ayırın. Annenizden, babanızdan, kız kardeşlerinizden hiç kimse bırakmayın ailenizden, evinizde. Bu evinizde bulunan insanlar senin evliliğini bozuyor. Yarın bir gün e, bir çocuğunuz olsa o çocuğunuza hadi dersin ki mesela karım çalışıyor, ben de çalışıyorum. E, çocuğa da ailem bakıyor, yani annem bakıyor, işte kız kardeşim bakıyor muhabbetine. O şekilde olur ama onun dışında hani aileyi getirmeyin. Yani sizin ailenizin içine başka bir aileyi sokmayın. Veya e, bir probleminiz var. Bu probleminizi ailenize anlatmayın. Ki lan kardeşim anlatma anlatma da ben içimde patlayayım mı böyle öleyim mi diyecek bu sıkıntıyı. Hani mesela bazı bayanlara diyor ki mesela karısı diyor ki bana diyor anlat. Sana anlat olmuyor. Çok samimi olduğunuz arkadaşlarınız vardır. O arkadaşlarınızla birbirinize dertleşirsiniz. O mal, onun için sıkıntı yok dediğim gibi. Ama onun dışında arkadaşınızın dışında ailenize dahi anlatmayın. Hani sizin kuyunuzu kazabilecek insanlar var arkadaşlar. En küçük şeyinizde, hatanızda sizin o hatanızı arayan insanlar var. Yapmayın arkadaşlar böyle şeyler. Gerçekten söylüyorum. Yarın bir gün büyük sıkıntılara girersiniz. Öyle söyleyeyim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.